Mehmed Akif ERSOY. Kocakarı ile Ömer. Seslendiren Akın Altan. Hazreti Ömer'in yardımcısı Abbas, soğuk, karanlık ve ıssız bir gece vakti Hazreti Ömer'i görmek için sokağa çıkar. Fazla bir zaman geçmeden ileride zifiri karanlığın içinden bembeyaz esvaplı, heykel gibi bir Arap'ın kendisine doğru heybetli heybetli gelmekte olduğunu görür. Gelen Hazreti Ömer'dir. Abbas, "Ey Ömer! Gecenin bu saatinde ne işin var?" Hazreti Ömer, "Şu mahalleleri dolaşmaya çıkmıştım. Gel birlikte 3-5 adım yürüyelim." Etrafta ne bir ses vardır ne de bir canlı. Ömer, her evin önünde bir müddet sessizce durup içeriği dinler. Böylece hiçbirini ihmal etmeksizin sağlı sollu bütün evleri dinleye dinleye yürür. Medine'nin dışına kadar çıkar ve nihayet bir çadırın önünde durur. Çadırın içinde yaşlıca bir kadın, ocakta pişmekte olan bir tencereyi karıştırmakta. Çocukları ise "Açız, açız" diye ağlamaktadır. Kadın çocukları "Şimdi pişecek yavrularım" diye avutmaya çalışır. Ama ocakta pişen bir şey yoktur. Ömer selam verip çadırdan içeri girer. Kadın güler yüzle selamı alır ve aralarında karşılıklı şöyle bir konuşma cereyan eder. Ömer, "Bu çocuklar niçin ağlıyor?" Kadın, 2 gündür açlar. "Peki niçin önlerine biraz yemek koymuyorsun?" "Sen tenceredekini tirit mi sanıyorsun? İçinde sadece su var. Çakıl taşıyla birlikte ne zamandır kaynatıp duruyorum. Ne yapayım? Belki susarlar diye öyle söylüyorum." "Senin kocan, oğlun, kardeşin, dayın yahut başka bir kimsen yok mu?" "Hepsi öldü. Kimsem yok." "Bu çocuklar senin mi?" "Hayır. Onlar benim torunlarım. Hepsi de yetim." İnsan durumunu gidip emire söylemez mi? "Ah! Allah onu kahretsin. En kısa zamanda yerin dibine batsın. Dünyadayken belasını bulsun." "O ne yaptı ki böyle beddua ediyorsun?" "Ben yetim avuturken emir nasıl uyur?"
Biz ona tabi olmuş halkız. Allah'ın ona emanetiyiz. Gelip de bir arayıp sorması gerekmez mi? Haklısın. Fakat o zavallının işi çok fazla. Belki zaman bulup gelemez. Gidip durumunu anlatmazsan ne halde olduğunu nasıl bilsin? Öyleyse hilafeti vaktiyle niye üstüne aldı? Böyle çürük bir özrü kim kabul eder? Zavallının işi niye çokmuş? Savaş mı yapıyor? Etrafında inleyen sesleri işitme, Medine halkını çıplak bırak, git Mısır'da gez dolaş, gaza, gaza diyerek ülkeleri yağmala, sonra getir paylaş. Tam bu sırada çocuklar tekrar ağlamaya başlayınca kadının kızgınlığı iyice artar. Ey Ömer! Şu feryatlar ta bulutlara kadar yükselir, lanet yıldırımları olur, tepene iner. Sen yetimin ahını yağmur duası sanma. O öyle bir haykırıştır ki insanı yokluğa gönderir. Bu sırada çocuklar yine "Açız, açız, bize bir lokma ekmek ver" diye ağlaşırlar. Kadın bir yandan çocukları avutmaya çalışırken bir yandan da "Gidip de söyleyecekmişim. Hayır, dilencilik yapamam. Ömer de kimmiş? Benim babam ondan daha çok ikram sahibi bir kimseydi. Ölsem de sizin halifenize yüz suyu dökmem" diye söylenir. Bu sözleri duyunca kalbinden vurulmuşa dönen Ömer, "Haklısın teyze. Sen çocukları biraz daha avut, ben hemencecik gider gelirim" diyerek çadırdan dışarı fırlar. Abbas olayın devamını şöyle anlatır. Halife bitkin, suçlu ve pişman bir halde önde, ben de perişan bir vaziyette arkasında yola koyulduk. Sabaha doğru gün yeni ağarmaya başlamıştı. Sokakta köpekler canavar gibi sağa sola saldırıyor, bizi yoldan geçirmek istemiyorlardı. Fakat biz onları aldıracak durumda değildik. Medine'nin eğri büğrü sokaklarına dalıp çıka, dönüp dolaşa, zahire ambarına geldik. Halife ambarı açtı. Birlikte içeri girdik. Biraz arandıktan sonra bir mum yaktı ve bana "Şu gördüğün un çuvalını sırtıma yükle, şu yağ dolu testiyi de sen al" dedi. Çuval halifenin sırtında, yağ testisi benim elimde, ambardan çıktık.
Biraz önce geldiğimiz yollardan geri döndük. Yol uzun, yük ağır, Ömer de kadının durumundan dolayı yaralıydı. Ona, çuvalı ver ben götüreyim dedimse de o, hayır, ölsem de bana sakın yardım etme, vebal bana aittir diye reddetti ve şöyle dedi. Ey Abbas! Kadının biraz önce ne söylediğini işitmedin mi? Bugünlük olsa bile, yarın Allah'ın huzurunda Ömer'in zararına kimse ortak olmaz. Evet, zamanında halifeliği üstlenmemesi gerekirdi. Dicle kenarında bir kurt bir koyunu kapıp götürse, ilahi adalet onu Ömer'den sorar. İhtiyar bir kadın kimsesiz kalmışsa, onun sorumlusu tabii ki Ömer olacaktır. Yetim üzüntüsünden ağlasa, Ömer sorumludur. Yoksulların evi bakımsızlıktan yıkılsa, başkası değil, yine Ömer o sorumluluğun altında kalır. Birisi haksız yere bir damla kan dökse, o kocaman bir girdap olur, Ömer'i boğar. Her kırılan kalbin bedduasında Ömer'in adı duyulmaktadır. Her üzüntülü ortamda Ömer'in aleyhine konuşulmaktadır. Ömer halife olduğu sürece başka kim sorumlu tutulur? Ey Allah'ım! İnsanlar çok zalim ve cahildir. Ömer ne yapsın? Hazreti Muhammed'in yapacağı işler Ömer'den isteniyor. Ömer, Ömer, bu yükü sırtına sen nasıl aldın? Abbas, sen almasaydın, içine düştüğün şu karmaşıklıkları kim idare edecekti? Evet, eğer hiç eksiksiz, tam bir adalet düşlersen, Ömer değil kim olursan ol, hepsi boşa gider. İnsanoğlu mutlak bir adalet hayal ederse, ümidini üzüntüye mahkum etmiş olur. Ey Ömer! Sen ne bir melek ne de zalim bir halifesin. Fakat senin elinde ne var ki? Yaratılış bakımından insan mazlumdur. Gökyüzünün bütün burçları ve yıldızları, karanlıkta yükün altında inleyen Ömer'i görüyor. Hakk'ın huzuruna bu una bulanmış alnınla çıkarken, sadece yeryüzünü değil, gökyüzünü bile şahit olarak getirebilirsin.
Bu arada Hazreti Ömer, "Daha yolumuz var mı?" diye sordu. Ben de 3-5 adım kaldı dedim. Zavallı Ömer'in hiç takati kalmamıştı. Bütün gücünü zorlayıp toplayarak nefes nefese yavaş yavaş yürüyerek yorgun argın bir halde çadıra sokuldu ve arkasındaki unu indirdi. "Testiyi bırak da şunu bir kenara yerleştir," dedi. Ömer çakılları tencereden çıkarıp attı. Testiden yağ koydu. Sonra da un kattı. Tam oturacaktı. Fakat aksilik bu ya, ocak sönmeye yüz tuttu. Ömer, "Teyze, hiç yakacak yok mu?" deyince yaşlı kadın Ömer'e 5-10 parça yaş diken getirdi. Ömer de ocağı yakmak için yere uzandı. Harlı nefesiyle ocağı yakmak için üflüyor, fakat ocak tütüyordu. Huşu içinde, secde eder bir vaziyette, darmadağınık olmuş beyaz sakalıyla yerleri süpürüyor, içinde ruhu tutuşurken alnından terler dökülüyordu. Sanki yıldızın nurdan ipliği önünden bulut geçiyormuş gibi bakışlarının çevresinde öbek öbek dumanlar dönüyordu. Nihayet ocak tutuştu ve yemek pişti. Ömer, "Teyze, kabın var mı?" diye sordu. Kadın büyükçe bir kap getirdi. Yemek sıcaktı. Fakat çocukların bekleyecek hali yoktu. Ömer, yemeği üfleyerek çocuklara bir bir yedirdi. Çadırdaki matem havası yerini sevince bıraktı. Çocuklar karınları doyunca oynamaya başladılar. Kadın da çok mutlu oldu. Ömer bu hali görünce kendinden geçercesine sevindi. Ben Ömer'e, "Sabah oluyor, kalkalım," dedim. O da, "Evet, haydi," dedi. Ben kadına, "Yarın halifelik makamına gel. Öğleyin beni bul. Halifeye söyleriz, elbette ondan bir hayır beklenir," dedim. Baktık, teyzenin yüzü gülmüştü. Biz de veda edip çıktık. Gelip geçene görünmeden doğrudan halifenin evine vardık. Ömer, "Güneş neredeyse doğmak üzere. Artık evine gitme," diyerek beni bırakmadı. Biraz sonra sabahın gürültüsü uyuyan şehri tamamen uyandırdı.
Öğleden sonra kadın Ömer'in huzuruna çıktı geldi. Ömer ona, "Teyze galiba uykusuz kaldın. Biraz sonra nafakan bağlanacak. Her ay gelip buradan alacaksın." Dedikten sonra, "Şimdi beni affettin değil mi?" diye sordu. Kadın da, "Adaletini böyle göstermen şartıyla" cevabını verdi. Son.